Günaydın.
Günaydın.
Evimizin ortanca kızı.
Evet, <laughs> günaydın herkese.
Aa, gidiyor bugün arkadaşım ya.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle ben çok geçmişe döneceğim. Herkes saçımı çok beğenip yorum yazmış.
Evet, evet çok ama.
Öncelikle onlara cevap veremedim çünkü çok bir yoğun tempodayız. O yüzden çok teşekkür ederim. Haklarını helal etsinler.
Herkes o kadar yakıştırdı ki ama belki 50 tane yorum senin saçına vardı yani.
Evet, ya yazabildiğime yazdım. Gördüklerime hep cevap vermeye çalıştım. Ama veremediklerim için de buradan sesli cevap vereyim. Bu arada yorumlarınızı yapmışsınız dün akşam tekrardan. İşte şıksınız, çok güzel olmuşsunuz diye. O sizin güzel bakışlarınızdan kaynaklanıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun gerçekten.
Keşke sizler de bize katılabilseydiniz.
Keşke, keşke.
Kısmet. Kısmet artık.
Vallahi Seçil buradaydı bir iki gündür. Çok güzel vakit geçirdik. Şimdi bu sabah kahvaltı. Anne bu nedir?
Biber közlenmiş biber kavurması.
Közlenmiş biberi kavurdun galiba. Bunu yapmış. Benim çok sevdiğim soğan kavurması. Burada köy biberi kavurmuş, kızartmış. Domates, zeytin, yine marmelat, peynir. Bir de şey var galiba içeride. Evet. Seçil annemin tostunu çok seviyor. O yüzden annem Seçil'e burada köy ekmeğiyle tost yapmış.
Canımcığım tost yedirmeden göndermem dedi.
Göndermem dedi. Başka ne vardı? Orada ne var bakayım?
Bu et kavurması.
Ha, burada da et kavurması. Anne bu yanındaki ne? Soğan. Soğan. Ay sabah sabah hadi bakalım. Bismillah.
Bak şimdi onu baban çok sever. Onu baban çok sever. Bir tane böyle soğan atıyor mu ona ben?
Kavururken.
Hı hı.
Ben de severim ama.
Ay elime yapacak.
Şeyde mangalda soğanı severim.
Çatal versene bana.
Annemin eller nasıl titriyor görüyor musunuz? İşte yıllardır titriyor.
El anasını ver. Ha.
Benim bana hamile olduğu zamanlardan beri titriyor.
Tamam çıkardım.
Şimdi kahvaltımızı yapalım.
Ha.
Ondan sonra da annemle Seçil ben bir son bir kahvemizi içeriz. Sonra dükkanımıza gideriz. Hadi bismillah. Bugün yeni ürünleri de size göstermeye çalışacağım. İnşallah. Hatta özelden de bana at diyenler olmuş. Ya arkamda ne yapıyorsun sen acaba? Günaydın.
Azıcık ben o ayağına ismine bakayım.
Birazcık beni de görün şöyle ama saçlarımı bir şey söyleyeyim mi? Daha yıkamadım biliyor musunuz? Hastayım ya, hiç dedim saçlarımı böyle ıslatıp ıslatıp durmayayım. Çünkü buram şu sinüzit bölgem. Bende zaten sinüzit var biliyorsunuz. Yani bilenler bilir. Şuram o kadar ağırdı ki gece burnum tıkandı. Ama biraz biraz böyle rahatlamaya başladım. O yüzden iyiyim çok şükür. 2 gündür aynı saçla bakın topladım. Bugün de sıkı fularımı taktım. Üzerime yine sivitimi giydim. İşte bugün böyle biraz serin şu an ama Seçil de diyor ki aldanma şu anki serine bence. İzmit bugün sıcak olacak diyor. Şu makyaj falan da yapmadık. Sabah bile rıhlamur içtik Seçil'le bizim evde. Geldik anneme. Hadi bakalım. Herkese hayırlı, mutlu, sağlıklı günler inşallah.
Gece Meryem bendeydi, Kübra, Seçil. İnanın vallahi var ya nasıl kızıyorlar. Konuşsana diyorlar, bir şey soruyorlar. O vlogu editleyene kadar 1,5 saat çekmişim. 1,5 saatten 45 dakikayı indirdim ama yüzüm gözüm nasıl şiş baksanıza. O kadar zorlandım ki kes kes bu gece yetiştireceğim söz de verdim. Ama sonunda yükledim. Çok çok gerçekten en çok uğraştığım vlog oldu. Her yerinde bir müzik, her yerinde bir müzik. Küçük küçük müzikler tek tek kıstım. Yeni müzikler bulmaya çalıştım. Koyduğum müziklerle o anki ortam bağdaşmıyor biliyorum. Ama mecburum işte böyle, inşallah beğenmişsinizdir. Ama çok güzel yine yorumlar geldi. Çok teşekkür ederim. Bakın benim minnoşum orada. Bu sabah Seçil teyzesi veriyor ona peynir. Her sabah benim sesimi duyunca başlıyor miyavlamaya. Kızım. Kızım. Heh, döndü bakıyor bir de. Babam bekliyoruz kahvaltıya. Günaydın.
Herkese günaydın. Hayırlı günler olsun. Sağlık dolu, mutluluk, huzur dolu inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz Allah'a şükür. Tam gaz devam ediyoruz. Bir kuşburnu kaldıydı ondan. Dün topladık bak, yırttı her tarafımı. Onları koydum oraya şimdi kızarsın biraz. Yeşim Hanım'dan yeni gelen misafirlerimiz var. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Çok memnun ettiler bizi. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hepsini çok öpüyorum. Allah razı olsun.
Herkesi çok öpüyorum. Bir de Gülcan Özkar hanımefendiye buradan selam istemiş. Çok selamlar. Öpüyorum onu. Kendine iyi bak.
Herkese selamlar ama o hanımefendi özellikle bana selam gönderir misin demiş.
Allah'a emanet ol. Heh.
Annem dedi ki kamerayı aç dedi.
Gönderir misin demiş.
Ben selamı göndereyim. Söz verdim dedi.
Herkese selamlar. Herkese, herkes.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahve faslındayız. Ama bakar mısınız annem çay kahve. Anne başka ne istersin? Cappuccino?
İstemem.
Hangisini içeceğim bir karar ver.
Şimdi bunu içeyim sonra ona geleceğim.
<laughs> Burada da vlogta yorumlara hemen cevap veriyor.
Herkesi çok öpüyorum. Herkese. Sağ olun, var olun.
Bugün neler yapacaksın? Bir şey yapacak mısın?
Bugün cenazemiz var.
Aa evet doğru.
Arkadaşımın eşi öldü. Çok üzüldük.
Bugün çok genç bir ölüm yine yani 55 yaşlarında.
Allah sabırlar versin. Mekanı cennet olsun. Kızının bile nişanı olacaktı. Hastalandı bir haftada, genç çocuk yani.
Evet, Allah rahmet eylesin. Biz de çok üzüldük.
Bekar kızı var. Çok üzüldük.
Gerçekten çok sabır versin Seniha ablaya.
Allah ailesine sabır versin.
Buradan tekrar başsağlığı dileyelim.
Çok da iyi bir insandı, kasaptı.
Evet. Bakalım indik.
Hadi.
Niye indik? Muhteşem hayatımıza geri döndük.
Of ya.
Prenseslik bitti.
Prenseslik bitti. Köy hayatı bitti.
Köle Izaura başladı çalışmaya.
Evet. Hadi bakalım şimdi çalışmaya. Ayçil makyaj malzemelerini unutmuş. Onu aldım. Ürünleri aldım. Bunları fiyatlarını şey yaptım ben. Faturalarına bakıp fiyatlandırmıştım. Çelik ürünleri. Hey, çantam böyle. Pembe sivitimi giydim. Pembiş ayakkabılarımı giydim. Şimdi gidiyoruz bakalım. Seçil Toş'la. Kahveci Can abiyi aradım. Açmadı, hayret. Şimdi geçerken oradan bir cappuccino alacağız. Oradan dükkanımızda. İnşallah hayırlı, bereketli, güzel kazançlarımız olur. Herkesin de bizim de inşallah. Biraz Fethiye Caddesi'ni göstereyim. Boş bu saatlerde ama
Yine de ama bu sabah maşallah daha şeyli, hareketli sanki.
bir tık daha sanki hareketli. Evet.
Pazartesi.
Herkes herhalde dinlendi. Güzel havada hafta sonu. Bugün çarşıya vurdular kendini.
Evet, aynen.
Kahveciye gel. Ay, şu an börek mörek görmek istemiyorum. O kadar çok kahvaltı ettik ki.
Nefes alamıyorum.
Geldik. Can abi yerinde yokmuş. Telefon numaramı görünce zaten döner o bana. Artık pasaja getirir. Aa, bizim kızlar orada. Günaydın şekerler. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Bak bizi duymuyorlar Seçil bak. Günaydın tatlı kuşlarım. Ay özledim sizi. Düğün telaşından bir oturup rahat sohbet edemedik.
Birazdan kahvelerimizi de ederiz artık.
Evet aşkım. Hadi hayırlı işleriniz olsun inşallah. Adresi kapatayım yine görünmesin Melike ablacığımın. Melike ablamdan bir kargo geldi. Annemden adresimi istemiş. Ne vallahi ben de bilmiyorum ama kocaman bir çanta geldi. Şimdi bunu sizinle birlikte açacağız. Gel Zübeyde ablacığım ortada açalım. Ne gel burada açalım kızların yanında. Ay bu ne kocaman bir şok çantası. Vallahi ben de
Ne aldın gene?
Şoklardayım.
şimdi öğreneceğim. Şoklardayım.
Şoklardayım.
Ne aldın gene?
Aç. Almadım. Melike ablamız YouTube'dan.
Hediye.
O bilmiyorum ne içinde var. Vallahi bilmiyorum. Şimdi açacağım. Git.
Şöyle çekelim. Ah. Önce adresi alalım, sonrasını siz bakın.
Heh, adres görünmez.
Keseyim mi?
Poşeti mi?
Vallahi kesme be. Nasıl taşıyacak o onu?
Kesme istersen.
Ama yırtılmış zaten.
Sonra. Ha, yandan yırtılmış.
Evet. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Kargocuları. Ya Allah. Niye bu kadar bu Melike abla ya?
Bir çarşaf sanki o.
Vallahi.
Ha?
Ne, nerede çarşaf?
Çarşaf mı yoksa kapalı mı?
Ay bilmiyorum. Şimdi Seçil açsın bakalım.
Bak yataş ne getiriyor bak.
Siz de benimle birlikte gör. Yok, onun paketinde o.
Öyle mi?
Yataşın paketinde.
Aa, neler çıkıyor buradan?
Tabii özel bir şey çıkarsa bunları koymam herhalde. <laughs>
Oo, çeyiz hazırlanmış.
Ay ay ay, bunlar ne Melike abla?
Ay çeyiz hazırlanmış.
Hii.
Ay şunlara bakar mısınız?
Ay inanmıyorum. Ay anneme, ay bunlar ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel.
Melike abla ile bizim her şeyimiz bir benzer. O bana hep diyor ki ben senin gönül annenim. Bizim seninle her şeyimiz aynı.
Ay bakar mısın?
Ay nasıl özel.
Oyalarına bakar mısın güzelliğine?
Ay Melike abla bu ne ya?
Ay süper.
Çok güzel.
Ay şuna bir bakar mısınız? Karavanda ben bunları giymeye kıyamam. Ay sen nasıl bir kadınsın Melike abla. Çok teşekkür ederim.
Bak arkadaşım bak.
Tek tek bunları düşünmek ne kadar büyük incelik.
Ay ne kadar zevkli.
Ay her şeyimiz aynı bak. Boğazım ağrıyor aynı kızım benim de diyor, antibiyotiği hiç içmeden geçmez. Neyi beğensek bak ben de senin yerinde olsam onu beğenirdim. Bak bunlar kesin anneme kaneviçeler. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ben de diyorum ki herhalde bir takısı tamir edilecek. Annemden o yüzden adresi aldı. Bak bak bak.
Trabzon.
Ay Melike abla beni çok şaşırttın vallahi. Ay şunlar anne bak mezat sana canlı <laughs> canlı canlı mezat.
Onlar el emeği göz nur.
Ay çok güzel.
Ay çok güzel.
Beyaz iş. Ay çok severim.
Ay şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ay ne güzel bir örtü. Ay Melike abla bu ne bu kadar Allah aşkına. Bunları tek tek nasıl ayarladın? Ay çok güzel.
Şunun güzelliğine bak, rengin güzelliğine bak.
Rengi çok güzel hakikaten.
Ver buraya Seçil açtığını. Ay çok büyük bir sürpriz oldu. Bak şuna bakın. Ay çok güzelsin sen. O nedir Seçil?
Bu şey galiba.
Ay nevresim tak. Yo runner. Ay ben de iki tane yastık sandım. Ay çok güzel. Runner. E o nedir? O ne diğeri ne onun? Ay bu da bak.
Bu masa örtüsü.
Hii, kirazlı bak.
Baksana bu çok güzel bir şey.
Söylemiştim kirazlı çok severim diye. Bakar mısın neleri unutmamış. Ay vallahi inanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum. Daha da burada bir şey var. Şimdi bunu da açacağız. Ay çok güzel.
Ver seçim.
Efendim.
Ay vallahi bunların bir tanesi bile beni düşünmekle o kadar mutlu ederdin ki. Bir de bir sürü tek tek özenle nasıl güzel hazırlamak bunları ya. Şu eldivenleri ver Seçil, bak bak.
Evet.
Ay çok güzel, çok kokoş, tam Melike ablam gibi.
Sonra gel ben eve geçerim.
Onda tülbentler var. Şey de açsın.
Ver bakalım onu da açalım.
Nalan bu örtüyü de açsın aşkım.
Ay çok güzel. Onu kimselere vermem. Kimselere. Çok güzel. Kocaman bir masa örtüsü. <laughs> Annem tülbentlere bayılacak çünkü pamuklu tülbent hastası.
Çeyiz çeyiz. Sana çeyiz hazırlamış.
Evet.
Bildiğin çeyiz hazırlamış.
Kumsala çeyiz hazırlamış.
Sana çeyizi.
Aynen.
<laughs> Gerçekten şey, nişan açarlar ya böyle nişan gösterirler. Onun gibi oldu.
Vay.
Burada bir mont mu bu?
Oduncu gömleği benziyor.
Bilmiyorum. Vallahi ben bildiğin tamir yolluyor sandım yani. Adresi alınca.
Ver bunu.
Alma elimden. Koy buraya. Hayır.
İyi ki kızlar var. Onlar açıyor, ben çekiyorum. Ay çok güzel.
Vay.
Ay tam benlik, kışın taytı geçir altına çık gel.
Çok güzel.
Ay çok güzel Melike abla. Vallahi ne kadar. Ay battaniye mi o?
Evet.
Ay bu da ayrı bir güzel.
Yuşumacı.
Hii. Bunu karavanıma koyarım ya da şey gibi atarım. Yatağın üzerine, karavanın üzerine örtü gibi atarım. Çok güzel.
İyi günlerde kullan.
Amin. Ay kesene bereket Melike ablacığım ama
Hepsi çok güzel.
Kesesine bereket. Allah daha çok versin.
gerçekten o kadar çok şey yollamışsın ki. Vallahi bizi çok mahcup ettin. Çok teşekkür ederim.
Ya bu hayatta böyle cimri olmayacaksın.
Aynen. Yani gerçekten yani bu kadar güzel bir şey hediye yani. Bir bardak çay vermeyen insanlar var bir dünya yani.
Vardır tabii canım.
Bakar mısın?
Ama gerçekten gönlü ne kadar zengin ve hani hediye gönderilir ama temsili bir iki hediye yollarsa her biri hani ben kirazlı çok seviyorum diyor değil mi bunu?
Vallahi ne kadar değer, evet, ne kadar zengin. Bir tane bir şey gönderiyor.
O gömleği öyle, o yani her biri anneme tülbenti özenle düşünülmüş gerçekten çok ince bir.
Allah ona daha çok versin.
Amin inşallah.
Amin.
Ama emin ol, emin olun öyle insanlara Allah daha çok veriyor.
Gerçekten böyle insanlar çok az artık. Daha çok verir.
Evet.
Evet.
Böyle gönülden çok iyi bir insan ama en başından beri çok destekçim.
Çünkü hani ne kadar verdiğin önemli değil. Kalpten veriyorsun
Çok çok çok.
Bir de bir şey var biliyorsun değil mi?
ya hiç art niyet düşünmeden.
Hediye vermek sünnettir yani.
Evet.
Çok çok şaşırdım gerçekten.
Hediyeyi hediye vermek de sünnettir. <laughs>
Evet.
Ay alın arkadaşım alın, aşk olsun. Bana gönülden kıyıp vermişler. Ben vermem mi?
Sen o paketi al.
Bu bende.
Bak bak bak. Bak.
<laughs> Canım iyi günler size.
<laughs> Ay canım benim, öpüyorum sizi.
<laughs>
<laughs> Aşk olsun. Sizin canınız sağ olsun. İnanın bugün o kadar yoğun bir gündü ki şunları şuraya attım. Daha hiçbirini yerleştiremedim. Ceylancığıma buradan aldıkları var. Ona tek tek yolladım. O seçti istediklerini sanırım 10 parça aldı. Ya 10 ya 11 parça bilmiyorum aldı. Şimdi size biraz göstereyim. Burnum da o kadar bir tıkanıyor bir Allah'ım ne olduğu belli değil. Şunlar bakın Louis Vuitton'un deri serisi böyle saat gibi. Bunlar yeni. Burada hep küpeler var. Bunları tek tek gösterirsem inanın vlog bitmez. Baksanıza şunlara, Chanel minicik. Çok güzel küpeler var.
Bakın Louis Vuitton'un kelepçesi. Yine Louis Vuitton'un deri serisi böyle minik. Küçük bir şey çanta sarkıyor. Yine açınca da ben size bunları gösteririm. Bu yine Versace'ın kelepçesi. Şöyle göstereyim. Aa, Aylin'cim gelmiş, kapıda bekliyor. Bakın ne kadar güzel değil mi? Ne kadar gösterişli. Yine bu Chanel'in küpeleri. Bunlara bakar mısınız? Arkasında da incisi var. Böyle kulağa geçiriyorsunuz. Çok güzel duruyor. Altın rengi. Yine bu da Versace'ın bakın kelepçelerini. Ay çok güzeller gerçekten. Ondan sonra bu da yine Versace'ın siyah. Çok güzel. Altın ya. Birebir altın. Bunlar mesela Pandora'lar. Hayat Ağacı Pandora'sı. Chanel'in parfüm kolyesi. Şuna baksanıza, para para. Versace'ın bilekliği. Louis Vuitton'un kolyesi. Ataçlı bir tarafı. Bu da yine Louis Vuitton'un tırnak makası diyoruz şeyi, zincirine. Sonra yine bu Louis Vuitton'un yine deri serisi. Kenarları kahverengi deri. İnşallah gösterebiliyorum. Ondan sonra vallahi tek tek açacaktım aslında ama sonra bu da Versace'de bu açılmış mesela. Ben hep söylüyorum, çelik var, çelik var. Yani bunlar hepsi benim ürünlerimin hepsi birinci kalite çelikler ve içindeki patentini, her şey seri numarasına kadar aynı. Bakın bu da Versace'ın yine. Bu bir takım kalmış, bunu hemen kaptım. Böyle Chanel'in küpesi, kolyesi, yüzüğü ve bilekliği var içinde. Böyle tam set. Çok sağlam. O kadar ağır güzel ki. Sonra bu Chanel'in kelepçesi. Bunları hep böyle üçer dörder alıyorlar. Çünkü kombin kombin. Bu yine bir Pandora. Yine hayat ağacı. Vallahi size söz verdiğim için çekiyorum. Daha diyorum ya, bunları bir şey yapamadım, yerleştiremedim. Bu da çok güzel. Bakın Versace'ın bu yılki şeyiymiş. Serisi dedi abla dedi. Böyle saat gibi kordonu, üstü Versace'ın. Bu Hermes'in böyle sedefli bilekliği. Sonra bakın bunda zincir sarkıyor böyle aşağıya. Bu tarafını da açayım şuradan. Bekle bir dakika. Şuradan beni anlayamayacaksınız. Şöyle. Bakın. Bu da Louis Vuitton'un. Şöyle mi tutmam gerekiyor? Hayır, böyle. Şöyle Louis Vuitton'un Yani bunlar sıradan çelik ürünler değil. Şu da Louis Vuitton'un kolyesi yine. Biraz önceki siyahtı, bu beyazı. Sonra bu da renkli yine Louis Vuitton'un bir tarafı renkli. Böyle bir tarafı taşlı. Yine isterseniz açıkken de ben size çekerim. Bu yine o küpeden. Şu bakın Versace'in yine şöyle göstereyim. Aa, bu da çok karanlık çıktı. Bunu da açayım size bir dakika. Şöyle göstereyim. Bu da Versace'in kelepçesi çok güzel değil mi? Ondan sonra bu da tamamen sarı hayat ağacı Pandora. Pandora'lar zaten çok güzel. Bu da Louis Vuitton'un yine deri serilerinden. Bakın içinde yazısı bile Louis Vuitton yazıyor. Görüyor musunuz? Odakladı. Bu da böyle yine Louis Vuitton'un. Ay satılacak. <laughs> Yere düş. Aylin'cim hoş geldin tatlım. Bu da Chanel'in parfüm kolyesi. Ondan sonra bu da Louis Vuitton'un yine saat şeyi, bilekliği. Saat şeklinde kapama yeri var. Hemen bakıyorum aşkım. Gitme, nereye gidiyorsun? Bakın Aylin'cime bakın. Aşkım öpüyorum seni, ilgilenemedim seninle. Ben oturacağım sandım aşkım benim. Bu da şöyle Louis Vuitton'un çok tok bir kelepçesi. Bakın bunun sarısı da var. Sarısı, beyazı, rozu bile, hatta üçlü bile takıyorlar böyle kombin. Sarısı da burada. Bu da yine Versace'ın yine böyle saat kordonlu olanlardan. Sonra bakın şu Pandora'ların güzelliğine bakın. Ki flaşımı açamıyorum. Pırıl pırıllar aslında. Bakın bu da böyle Pandora. Bu da Louis Vuitton'un Pandora'sı. Sonra ay çok uzun tuttum. Sıkıldınız mı? Takı sevmeyenler sıkılacak. Bu da Louis Vuitton'un deri serisi kenarları. Kelepçesi. Sonra yine çok beğendiğim Gucci'nin bakın. Bu da bileziği, bilekliği. Ay hepsini ben yani yüzlerce üründen seçtim bunları. Hepsini çok severek kendime alır gibi aldım. Bu da Versace'ın. Bu da Hermes'in. Çok güzel değil mi? Sonra başka var mı göstermediğim işte. Bunda da bir poşet şeyler var. Küpeler var. Bakın Chanel'in, Louis Vuitton'un, Christian Dior'un.
Bunda da küpeler var. Bunları da size açtığım zaman yine gösteririm. Bunları da yerleştirince gösteririm. Ama vallahi hani müşterilerime de resim dediğim gibi Ceylancığıma da yolladım. O da aldı. Dediğim gibi ya 10-11 tane ya o kadar aldı. Bayağı bir aldı o da seçti. Çok güzel kombinler yaptık. Onu da inşallah güzel günlerde kullanır. Şimdi benim buradan ayıracaklarım da var. İsteyenler de var içinden küpelerin. Ben şimdi onları ayarlayayım. Artık bunları yerleştirmek yarına kaldı zaten. Bugün mümkün değil yani. Öğlen yemeği de Seçil'le tost yedik. Sonra burada tostumuzu yedik. Çay içiyorduk. Bir takipçim geldi. Buradan sesimi duymuş. Nilgün Hanım size uğramak istiyordum dedi. İzmit'tenmiş o da. Buradan da selam olsun ona. Evet evet var. Burada sol, bakın sağ tarafta var. Hemen şurada. Rica ederim. Kozmetikçi soruyor. Bayan da Kumsal aradı. Akmeşe otobüsünden inmek üzereymiş. Anne dedi dershaneye hemen yetişmem lazım. Geç kalıyorum etüte dedi. Silgi istedi. Silgi aldım. Baksanıza dudaklarım o kadar çok çatladı ki. Şimdi kapının önünde Kumsal'ı bekliyorum. Vakit kaybetmesin. Hemen ona silgiyi vereyim. Çıksın. Ay bugün çok yoğun bir gündü gerçekten. Allah bereket versin ama o işte yeni ürünleri ayarladım. İşte siparişleri ayırdım derken gelen giden de vardı. Kumsal daha görünmüyor. Ama cadde bayağı kalabalık. Baksanıza özellikle şu alt taraf çok kalabalık. Neyse onu da vereyim. Ondan sonra dükkana geçeyim. Bugün bir toz alabildim. Yerleri falan hiç silmedim dükkanda. Geliyor benim prensesim geliyor. Bakın ceketini giy dedim, eline almış. Silgisini vereyim hemen derse gider. Saat 8. Kumsal'ın 7'de normalde gelmesi gerekiyor. Bir panik yaptık. Hadi sınavdır. 7.30'a sarkar dedik ama saat 8 oldu. Sami dershaneyi arıyoruz. Açmıyorlar. Sami dedi ki artık ben gideyim. En iyisi dershaneye bir bakayım dedi. Tam çıkıyordu ki Kumsal gelmiş ama bütün pasaj kapandı. Bir Faruk abi terzi. Bir de biz kaldık yani. Seçiller falan herkes gitti. Aslında ben diyordum ki hani buradan dükkandan çıkınca anneme de giderim. Biraz da annemde çekerim. Annemle sohbet ederken çekerim ya da yemeklerini yaptıklarını bugün neler yaptı. Onları çekerim dedim. Ondan sonra edit yapar bu akşam yayınlarım diyordum. Ama çok şey olacak. Çok uzun olacak. İyi akşamlar Ümit abicim. Çok uzun olacak. Şu an 20 dakikaya geçti zaten.
Ya. <laughs> Zübeyde abla her zaman da ekrandan değil arkadan da takip ediliyorsunuz diyor. Ay canım benim. Şeye mi, kafeye mi gidiyorsun? Selam söyle Akın abi. Hadi iyi akşamlar Zübeyde ablacığım, Allah'a emanet. O yüzden şimdi 20 dakikayı geçti çoktan vlogum. Şimdi yolda giderken montajını yaparım. 1 saat, 1,5 saat maksimum. 2 saate. Baban nereden geçti? Orada. 2 saate en fazla. İşte 9, 9.30 gibi sanırım vlogum yayınlanmış olur. Yine böyle şey yapmak istemiyorum. Hani böyle vlogsuz geçirmek istemiyorum günümüzü. İyi kötü bugün de biraz yine vlog çekmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yorumlarınızda her zaman yanımda oldunuz. Hep destek oldunuz. Allah razı olsun. En başından beri bir sürü destekçim var. Şimdi yeni yeni insanlar da katıldı. Allah razı olsun hepinizden. Her katılan çok iyi baktı kanalıma. Allah razı olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Güzel, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.